Arkadaşlar merhaba. DGS tercih süreci içerisinde öğrencilerimizden sık gelen soruları cevaplandırmaya devam ediyoruz. Sizlerin de geneli ilgilendiren sorularınız varsa yorum bölümünden bizlere iletebilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, öğrencilerimiz demiş ki hocam ben DGS ile üniversiteyi kazandıktan sonra KYK'dan burs alabilir miyim, kredi de alabilir miyim, KYK yurtlarında kalabilir miyim sorularıyla çok fazla karşılaşıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada KYK'dan burs ve kredi alma noktasında DGS öğrencilerine de imkan sağlanıyor. Lakin burada dikkat edilmesi gereken bir başlık bulunuyor. Siz eğer bu yıl ön lisansı bitirdiniz, DGS'ye girdiniz, bu yıl itibariyle DGS'yi kazanıp üniversiteye yerleştiğiniz durumda KYK'dan burs ve kredi alma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Lakin siz üniversiteyi geçen sene bitirdiniz ve bu yıl DGS'yi kazandıysanız, yani ara verdiyseniz sevgili arkadaşlar, KYK'dan burs ya da kredi alamıyorsunuz. Bu her iki durum için de geçerlidir. Burs ve kredi alabilmek için ara vermeden DGS ile üniversiteyi kazanmak gerekiyor. Eğer bir yıl aranız varsa, 2 yıl aranız varsa DGS ile üniversiteyi kazandıktan sonra burs ve kredi alma imkanından yararlanamıyorsunuz maalesef. Burada böyle olumsuz bir durum var. Yıllardır da çözülmedi. KYK yurtlarında kalabiliyor musunuz peki? Arkadaşlar ara verseniz de ara vermeseniz de KYK yurtlarında kalabilme imkanına sahipsiniz. KYK yurtlarında DGS öğrencileri için yanlış hatırlamıyorsam %3'lük bir kontenjan ayrılıyor. DGS'de kontenjanlar dar olduğu için de genel olarak üniversitelere yerleştikten sonra KYK yurtlarında kalma durumunda bekleme durumu pek fazla ortaya çıkmıyor. Burada şöyle bir dezavantaj karşımıza geliyor yurt konusunda özellikle. KYK yurt başvuruları biraz geç tarihlerde başlıyor arkadaşlar. Yani siz üniversitelere kaydoluyorsunuz, eğitimler başlamış oluyor. 1,5 aylık bir zaman geçtikten sonra ortalama olarak DGS ile yurt başvuruları başlamış oluyor. Siz eğer eğitim almaya gittiyseniz zaten o süre zarfında ya ev tutmak zorunda kalıyorsunuz ya da farklı bir özel yurt ile anlaşma yapıp orada barınma ihtiyacınızı karşılamak zorunda kalıyorsunuz. Yani buradaki süre zarfı biraz geç olduğu için genelde olumsuz bir durumda karşımıza geliyor. Burada tavsiyem şu noktada sizlere olacaktır. Ya üniversitelere gitmeyin bu süre zarfında mevcut ekonomik durumunuz doğrultusunda bir problem, sorun yaşıyorsanız eğitimci hocalarınızla görüşebilirsiniz, mevcut durumunuzu anlatırsınız. Bir ay gibi bir süre geç başlayacağınızı hocalarınıza bildirebilirsiniz. Genel olarak buradaki eğitimci kadroları imkan tanıyor DGS öğrencilerinde böyle bir durum bildirildiğinde. Lakin hocam ben gidip hızlı bir şekilde başlamak zorundayım diyorsanız gidin arkadaşlar sözleşme imzalamayın ya da bir pansiyon tarzı bir yerde 1-1,5 ay idare edip daha sonra buradaki KYK yurt başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu yıl DGS'ye katılımcı sayısının çok fazla olması nedeniyle çok daha fazla yığılma aralıkları meydana geldi. Bu noktada öğrencilerimizden sık gelen sorumuz hocam yığılmada kaldım, tercih yapacağım ama hani olumlu mu olur, olumsuz mu olur? Geçen yıla göre sıralamam çok daha fazla geri. Bu endişe içimden gitmiyor, ne yapacağım ben tarzında sorularla karşılaşıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada sizlere tercih döneminin başında bir video yayınlamıştık. Sıralamaların nasıl değişebileceğine dair.
Bakın, sıralamalar geçen seneyle sabit kalacak diye bir durum, bir koşul söz konusu değil. Sıralamalar artabilir, azalabilir, geriye de gelebilir. Burada belirli başlıklara değinmiştik o videomuzda. O videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada yaşadığınız bunalımın ortadan kalkmasında sizlere fayda sağlayacaktır. Burada yığılma durumunun çok fazla olması öğrencilerin tercih yapma ivmelerinde de biraz azalışa neden oldu. Öğrenci nasıl olsa gelmez diye tercih yapmadığı bir süreç yürüttüğü takdirde sıralamaların gerilediği durumlarda ortaya çıkacaktır. Bu yıl her ne olursa olsun sıralamanız geri olsa dahi kesinlikle tercih yapmanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Bakın, nihai olarak bu puanları aldınız, bu sıralamaları elde ettiniz. İlk tercih sürecinde ve ek tercih sürecinde başvuruda bulunmanız, tercih yapmanızın size herhangi bir dezavantajı zaten karşınıza gelmeyecek. Oluşturun tercih listelerinizi, gidebileceğiniz üniversiteleri öncelikli sıradan olmak üzere son sıraya kadar sıralayın. Gelirse gidersiniz, eğitim alırsınız. Gelmezse kazanamazsanız bir sonraki yıl daha ciddi bir hazırlıkla süreci yürütürsünüz zaten. Bu yüzden elde ettiğiniz sıralamalarınızla sıralamanız ne olursa olsun kesinlikle tercih yapmanızı tavsiye ediyoruz. Öğrencilerimizden sık gelen bir diğer sorumuz ise hocam iyi bir üniversitede mi okuyalım yoksa iyi bir bölümü tercih mi edelim noktasında karşımıza geliyor. Sevgili arkadaşlar, sizlere meslek kazandıran her zaman bitirmiş olduğunuz bölüm olacaktır. Şimdi kötü bir üniversitede tıp fakültesi okumak var. İyi bir üniversitede mesela kamu yönetimi okumak var. Şimdi bölümlere göre kıyasladığımızda hangisini tercih edersiniz? Tıp fakültesini tercih edersiniz değil mi, kötü bir üniversitede olsa dahi? Yani sizin için öncelik her zaman bölüm olmalı. Daha sonra ikinci önceliğiniz üniversite olmalı. Burada tabiatıyla şöyle de bir gerçek karşımıza çıkıyor. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde artık üniversite var. Bazı şehirlerimizde birden fazla üniversite var. Çok ciddi oranlarda özel üniversitelere sahibiz artık Türkiye'de. Burada şu kıyaslamayla hareket edebilirsiniz. Eğer bölümler arasında böyle çok ciddi bir farklılık yoksa mesela iktisat işletme gibi programları düşünebilirsiniz. İktisat işletme birbirine yakın programlar hemen hemen. İktisat ve işletme arasında kaldığınızda eğer nitelikli bir üniversite varsa tercih edebileceğiniz sıralamalarda burada önceliğinizi bu bölüm adına nitelikli üniversiteye verebilirsiniz. Ama bölümler arasında iş ve istihdam konusunda değerlendirmede bulunduğunuzda çok ciddi farklılık varsa iyi bölüme yönelmeniz sizler için daha iyi olacak. Sevgili arkadaşlar, öğrencilerimizden sık gelen son bir soruyu daha cevaplandıralım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Hocam bu yıl bölümlerin sıralamaları ne kadar değişebilir? Arkadaşlar, yığılma oranlarının çok fazla olduğu bir yılla karşı karşıyayız. Katılımcı sayısının çok fazla olduğu bir yılla karşı karşıyayız. Katılımcı sayısı özellikle burada şu anlamda bizim için önemli olmakta. Yanlış tercih oranlarının da yüksek olduğu bir yıl olacaktır. DGS'de belirli bölümlerde 100.000 dahi sıralaması değişen bölümlerle karşılaşıyoruz. Özellikle İBF fakültelerinde. Diğer bölümlerde çok ciddi bu noktada değişim ortaya çıkmıyor. Oralarda karşımıza genelde 10.000'e varan değişimler meydana gelebiliyor. Sıralamaların çok sert değişebileceği yerler olabildiği gibi Sıralaması gerileyecek, sabit kalacak ve yükselecek yerlerde ortaya çıkacaktır. Bu yıl sıralaması çok ciddi oranlarda yükselecek yerler olacağını açıkçası mevcut netlere baktığımızda düşünmüyoruz. Genelde sabit kalması ve gerilemesi yönünde karşımıza gelecektir bölümlerin büyük çoğunluğunda. Ama tabii buradaki anlayışı şu noktada karşınıza getirmeyin arkadaşlar. Hemşirelik fakülteleri gider 20.000 geriler gibi bir durum yok. Hukuk fakülteleri 2000 sıralama geriye çeker gibi bir durumda yine oluşmayacaktır. Ama yine video içerisinde sizlere söylemiş olduğum üzere zaten sıralamalarınızı elde ettiniz. Tercih yapıp şansınızı kesinlikle deneyeceğiniz bir yıl olsun. Katılımcı sayısının yükselmesi başarı oranlarını değil, genel olarak bu süreçler içerisinde yanlış yapılan oranları arttırmakta. Bu durumda bu videoyu izleyen sizler için lehte durumlar ortaya çıkarabilir. Merak ettiğiniz sorular için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Tercih danışmanlığı için iletişim adreslerimizi kullanabilirsiniz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.